Bizim Birinci Dünya Savaşı'ndaki en büyük müttefikimiz kimdi? Almanlar. Biz Kudüs'ü İngilizler ele geçirdiğinde, son Osmanlı askerleri Kudüs'ten çekildiği gün, bizim Kudüs'ü İngilizlere bırakmak zorunda kaldığımız gün Almanya'da bir gün boyunca çan çalınmış. Zafer çanları. Hmm. Almanlar bizim müttefikimiz hocam. Bakın Kudüs İngilizlere geçiyor diye bizimle beraber İngilizlerle çarpışan Almanlar seviniyor. Karşıdaki ittifak o kadar enteresan ki, yani sen Müslümansan seninle beraber gözüken bile aslında karşı taraftan oluyor.
Merhaba sevgili izleyenler, Filistin gündeminin yeni bölümüyle huzurlarınızdayız. Stüdyo konuğumuz tarihçi yazar Sayın Mehmet Dilbaz hocamız. Hocam hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Estağfurullah, hoş bulduk, sağ olun.
Sevgili hocam, bir önceki programda e, Filistin'le alakalı, Arap dünyasıyla alakalı epey konuları e, Osmanlı ve Türkiye özelinde karşılaştırmıştık, derinleştirmeye gayret etmiştik. E, Türk ve Arap kelimeleri bir araya geldiğinde maalesef kötücül bir durum doğuyor buradan. Speküle edilen bir e, alan ve çok kaşınan bir e, mesele var burada. Arap düşmanlığı. Bu Arap düşmanlığının temel motivasyonu tabii ki e, merak konusu bizim için. Fakat öncesinde Arap düşmanlığı ile alakalı tezler var, antitezler var. Bu noktada e, şehitliklerimizde malumunuz olduğu üzere e, Gazze'li, Filistinli ve işte Suriyeli, İdlib'li birçok, belki çok çok fazla şehidimiz var orada. Gazze'li falanca, Filistinli falanca, Suriyeli falanca. Bunu görmek dahi bir kısım insanın maalesef yüreğine su serpmiyor. Halen işte sizin de geçtiğimiz programda bahsetmiş olduğunuz üzere Şerif Hüseyin'den başlayan bir hikayeyi kurgusal düzlemde devam ettirip kendi istedikleri şekilde anlamaya devam eden bir kitle var. Asıl merak konusu bu Arap düşmanlığının temel motivasyonu nedir? Nereden kaynaklanır?
Üstad, aslında Arap düşmanlığının temel çıkış noktası on sekizinci yüzyılın başlarına gidiyor. Yani İngiltere'nin Doğu Hindistan şirketini kurmasıyla beraber Doğu topraklarına gözünü dikmesi, asla doymak bilmeyen hırsıyla bu toprakların bütün zenginliklerini Hindistan başta olmak üzere sömürmesi. Şimdi Hindistan'ı çok kolay bir şekilde ele geçirdiler. Ama devamında gözünü diktikleri yer Osmanlı coğrafyası oldu. Ve Osmanlı coğrafyasında bir İslam medeniyeti tandanslı, yani İslam anlayışı tandanslı bir kardeşlik birliğini gördüler. İhvan vardı burada. Ve bunu bozmanın tek yolu araya nifak sokmaktı. Bu toprakların, yani özellikle Müslüman coğrafyanın, Arap Yarımadası'nın, Arap coğrafyasının yoğun olduğu alana ciddi bir nifak sokmaları gerekiyordu ve mükemmel derecede Arapça konuşan, Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş, çok iyi bir şekilde yıllardır bütün İslami ibadetlerini yerine getiren ajanlar yetiştirdiler İngiltere'de. Ve bu ajanları Orta Doğu coğrafyasına saldılar. Ve bu salınan coğrafyada bu ajanlar O sizin biraz önce bahsettiğiniz tohumları ekmeye başladı. Hmm. Aynı tohumlar sadece Araplara ekilmedi hocam. Bizlere de ekildi. Biz de bir anda yüzlerce yıldır, bin yıldır beraber yaşadığımız kavimlerden ya bir dakika bunlar aslında böyleymiş demeye başladık. Bunların hiçbiri durduk yere olmadı. Bunların hepsi planlı bir İngiliz oyunuyla başladı. Ve daha sonra kar topu bir çığa dönüşerek günümüze kadar geldi. Ve toplumun özellikle ne yazık ki eğitimsiz kitlenin çok kolay yönlendirebildiği bir sosyal medya gerçeği varken bir insanın mesnetsiz bir şekilde hazırladığı bir görsel, tamamen alakasız bir fotoğrafın üzerine yazılan iki yanlış cümleyle binlerce insanı inandırmanız mümkün oluyor. Ve dolayısıyla sizin o biraz önce bahsettiğiniz Mekke, Medine ve Cidde bölgesi, yani Hicaz sınırları dışına çıkmayan bir Şerif Hüseyin isyanını sanki kitlesel olarak bütün Arap coğrafyası bize isyan etmiş gibi anlatmaya başladılar. Ve hazırlanan sahte görseller vasıtasıyla herkes bunlara inanmaya teşne oldu. İkinci kullandıkları tema neydi? Çok iyi biliyorsunuz. Araplar toprak sattı. Hmm. Araplar Osmanlı'yı arkadan vurdu. Arapların başına gelenler bundan. Ben çok basit bir örnek vermek istiyorum. Biz nasıl etle tırnak gibi birbirimizden ayrılamazsak bu klişeleri bozmak adına bazı gerçekleri de konuşmak gerekiyor. Mesela bu cenahın çok büyük bir iddiası var. Çanakkale Savaşı'nda niye hiç Arap asker yok? Şimdi şöyle bir şey söylemek lazım. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nda onlarca cephede çarpıştı. Hı hı. Ve her, her bölgeden alınan askerler farklı cephelere yönlendirildi. Çanakkale cephesinde Arap asker yok. Çünkü Arap coğrafyasından Gazze'den, Halep'ten, Suriye'den gelen askerlerin büyük bir kısmı Sarıkamış'ta şehit oldu. Gidin Sarıkamış'taki şehit listelerine bakın hocam. Büyük oranda Gazze doğumludur, Halep doğumludur. Oranın askeri orada şehit oldu. Doğu Anadolu'nun askeri Çanakkale'ye geldi. Rumeli'nin askeri başka bir tarafa gitti. Yani bu kitlesel olarak günümüzdeki gibi bir şey yok. Yani Edirne'deki adam buraya gidecek değil. Bölge bölge askerler farklı yere gitti. Önce bunun adını koyalım da bazıları gidip bazı cephelerde özellikle isim arıyor. İşte hiç Gazze'li asker görmedim burada. Göremezsin çünkü Gazze'li asker orada yok. Gazze'li asker başka cephede arayacaksın gibi. Hmm. Şimdi bu bir çok önemli. İkincisi, bu coğrafya Osmanlı coğrafyası, yani Osmanlı İmparatorluğu bu coğrafyaya çok büyük yatırımlar yaptı hocam. Ve burayı asla ve kata kendi vatanından, vatanın çekirdeği olan Rumeli ve Anadolu topraklarından ayırmadı. Çünkü Osmanlı'da Osmanlı'nın bir temel e, vatan noktası yoktu. Vatan tamamıydı toprakların. Yani İngilizler gibi çekirdek İngiliz adası, yani İngiltere'nin bulunduğu ada ve sömürge toprakları yoktu ki. Bizim için coğrafyanın tamamı bizimdi. Tunus da bizimdi, Mısır da bizimdi ve herkes eşit hakka sahipti. Dolayısıyla biz hiçbir zaman bu kitleyi ayırmadığımız için bu kitlenin bize karşı bir isyanı olmadı.
Evet.
Günümüzde işlenen o temaların çıkış noktası aslında tarihi bilmemekten kaynaklanıyor. Hmm.
Ben çok basit bir örnekle bu bahsi kapatmak istiyorum. Şimdi biz Kurtuluş Savaşı sırasında, milli mücadele sırasında çok iyi hatırlarsınız, Gaziantep, Maraş ve Urfa'da Fransızlar işgal etmişti değil mi? Hı hı. Ve burada milli mücadele vasıtasıyla biz bu davada, yani o milli mücadelede işte Sütçü İmam gibi büyük e, kahramanlarla Fransızları buradan kovduk. Ve şu an bu topraklar Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında. Eğer bu topraklardan biz Fransızları çıkaramasaydık Türkiye'nin sınırı Kayseri'den başlayacaktı. O zaman Antep'teki, Kahramanmaraş'taki insanı da ayrıştıracak mıydık? Ne yapacaktık? Yani benim için Kahramanmaraş neyse Halep'te o hocam. Şam o. Aynı şey. Hiçbir farkı yok. Siirt'te aynı, Diyarbakır'da, evet. Malatya'da, Halep'te, Rakka'da hepsi aynı. Cerablus'ta hepsi aynı. Hepsi tek vatan toprağı.
Evet. Ki bugün Hatay'ı Arap sayıp saymamak arasında işte tarihte çok ince bir diplomasi var. Yani Hatay bugün Arap sayılabilirdi. Yani Hatay Arap kökenli birçok e, vatandaşımız var bizim. E, Arap kökenli birçok arkadaşımız var. Türkiye'de yaşıyorsa, burada doğup büyüdüyse ve Hataylıysa Arap kökenli olması problem değil. Fakat Hatay'ın biraz ilerisinde yaşıyorsa eğer, elli kilometre daha ileride doğduysa onun Araplığı problem oluyor maalesef. Hocam anlayabildiğim kadarıyla e, Hindistan'ın çok kolay teslim alınmasından bahsettiniz. E, sömürü için İngilizler dünyayı dizayn ederken e, orada birlik galiba söz konusu değil.
Çünkü çok farklı dinler var hocam. Çok farklı değil. Bir, birlik, orada birlik yok. Zaten İslam'ın birleştirici özelliği bizim için burada çok büyük etmen.
Hı hı, hı.
Yani biz İslam coğrafyası altında yaşadığımız için Müslüman kitle, elbette ki bizim de kendi içimizde farklı mezhepler, tarikatlar, pek çok şey olsa da ana temel çatı İslam.
Evet. E, tabii.
Hindistan'da iki bin beş yüz tane din var. Dolayısıyla zaten İngiltere oraya gittiğinde zayıflamış bir Türk İmparatorluğu'nun son kalıntıları var. Babürler. Onlar üzerine birçok yerel kabile hepsi birbirine savaşıyor. İngilizler çok kolay bir şekilde ele geçirmiş.
Evet. Yani Arapları koruyabilecek tek devlet, tek yapı Osmanlı'ydı ve bugün işte devamında e, devamı olan Türkiye e, zannediyorum e, Hindistan'daki kolaylığı burada yakalayamayacaklarını anlayan İngilizler e, Araplar tarafından kışkırtma e, ve isyana teşvikle bir hareketin içerisine girdiler. Devamında e, buradaki artık ikili ilişkileri ve bağları koparmak adına bize de o nifak tohumları ekildi. Çok kısa ara bir soru sormuş olayım da devam edelim. E, çok Filistin gündemiyle alakalı olmasa da İngilizlerin on yedinci yüzyıl, on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl denildiğinde dünyada yaşanan bütün mega olayların e, hepsinde parmakları var diyeceğim ama yeterli değil yani bedenleri var orada. E, dünyayı onlar dizayn ediyorlar. Bugün İngiltere dünyayı dizayn etme konusunda pozisyonunu korur mu? Yoksa e, o devletin ya da o aklın, o yönlendirici gücün yerini e, başka devletler mi almıştır?
Hocam dünyada şu an yine aynı akıl, aynı hikmeti, aynı işlevi sürdüren tek devlet hala e, İngiltere.
Pek çok tarihçi, pek çok politikacı, bizim alanımız olmasa da o oradan hı hı. bir nakil yapayım. Aslında Amerika diye bir devletin olmadığını, Amerika'nın aslında İngiltere'nin askeri üssü olduğunu savunurlar. Hı. Yani Amerikan politikasının, Amerikan zihniyetinin de arkasında İngilizler vardır. Zaten Amerikalı diye bir millet olmadığını herkes biliyor. Bunlar İngilizlerin kurduğu bir yer. Yani bütün aklın o üst akıl dediğimiz sistem İngiltere hı hı. üzerinden gidiyor. Şimdi evet. Bu adamlar o kadar enteresan bir politikaları var ya, var ki dünyada. Çok basit. Biraz önce dedik ya hani İngiliz, e, Arapların arasına çok iyi mükemmel Arapça bilen, Kur'an'ı hatmetmiş ajanlar soktular. Osmanlı coğrafyasında Türklerin bulunduğu özellikle Doğu Anadolu bölgesinde ne yaptılar? Yüzyıllar boyunca, bin yıl boyunca bizimle beraber yaşayan kardeşlik hukukumuzun olduğu Ermenileri kışkırtmak için buraya önce okullar kurdular. Ermeniler eğitimsiz, sadece ticaretle ve zanaatla uğraşan bir milletti Doğu Anadolu'da. Tuttular bin sekiz yüz kırklardan itibaren burada okullar açtılar. Harput'ta, Sivas'ta, Diyarbakır'da, Malatya'da ve tek yaptıkları şey o bizimle kardeşlikten başka hiçbir sorunları olmayan, sadece kardeşliğimizin olduğu Ermenileri kışkırttılar. Ondan sonra Ermeni isyanı başladı. Doğu'da pek çok isyanın çıkma sebebi. E bu okulların arkasında kim var? Yine Amerika üzerinden yine İngiltere var. Yani dünyanın her yerinde aynı sistem İngiltere'nin günümüzde de devam ediyor. Bizim içimizde hala yok mu? Hala günümüzde devam ediyor. Bazı medya grupları, bazı tarihçiler, bazı politikacıların özellikle bu minvalde yaptıkları konuşmalardan bunun ince izlerini okumak çok rahat bir şekilde mümkün hocam.
Hocam başka büyük bir soru ve sorun, Türk-Arap düşmanlığından bahsettik. Arapların bize ihanetiyle alakalı, Türklere ihanetiyle alakalı e, savlar var. Bunlar işte tezler, antitezler, tartışma halen devam ediyor. Hiçbir şekilde e, açıklığa maalesef mesele kavuşturulamıyor. Bir başka konu da toprak satma mevzu. Biraz önce de değindiniz kısmen. E, fakat Filistinlilerin toprak satma e, konusundaki bu tezviratla alakalı neler söylersiniz? Çünkü bu çok, çok ciddi bir itham. Bugün dahi e, hangi millet acaba bu baskı, zulüm ve muhasara altına alınmış e, bir vaziyette bu kadar e, onurlu ve güçlü bir mücadeleyi verebilirdi? Bu soru e, direkt aslında bu cevabı veriyor gibi ama yine de e, bir tarihçi e, anlatsa ve ifade etse neler söyler toprak satma mevzunu?
Şimdi sevgili hocam, Türkiye'deki iki Arap düşmanlığının iki temel dayanağından bir tanesi de bu bahsettiğiniz. Bir tanesi Türklere, Osmanlı'ya ihanet ettiler. İkincisi Filistin'de başına gelenleri hak ettiler. Çünkü onlar topraklarını Yahudilere sattı tezi. İki tezinde, birinci tezin biraz önce arkasının boş olduğunu söylemiştik. Şimdi ikinci tezin nasıl ondan daha da boş olduğunu anlatalım müsaadenizle.
Filistinliler, Filistinli Müslümanlar hiçbir zaman kendi topraklarını Yahudilere satmadı. Bakın bu konuda tapu kayıtları, Osmanlı'dan kalan tapu kayıtları ve Yahudi devletinin, korsan Yahudi devleti olan İsrail'in tapu kayıtlarına kadar olan süreçte, yani Osmanlı'nın bölgeden çekildiği tarih nedir? bin dokuz yüz on sekiz. Birinci Dünya Savaşı'nın sonu. İsrail devletinin illegal bir şekilde ilan tarihi nedir? bin dokuz yüz kırk beş. bin dokuz yüz kırk sekiz. Bakın bin dokuz yüz on sekiz ile bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında geçen o otuz yıllık süreçteki bütün tapu değişimleri internet üzerinden dahil bulabilmek mümkün. Hocam, İsrail devletinin ilanına kadar olan süreçte bölgede Yahudilere satılan toprak miktarı yüzde sekiz. Filistin'in toplam arazisinin yüzde sekizi. Bu yüzde sekizlik satılan kısmın da, yani onun yüzde sekizlik payın, o dilimin yüzde doksanını satanlar Hristiyan Araplar.
Hmm.
Filistin'de yaşayan Hristiyan Araplar. Bizim bazı insanımız gene bu işte okumamak ve eğitimsizlik kaynaklı bütün Arapları Müslüman zannediyoruz biz. Bakın çok net söylüyorum. Bütün Araplar Müslüman değil. Değildi de, günümüzde de değil. Lübnan'a gidin. Yani şakır şakır e, Arapça çünkü <laughs> kendi dili bu ama adam Hristiyan kilisede. Yani e, YouTube'da çok ilginç örnekleri var. Mesela Arapça Hristiyan ilahileri var. Biz herkesi Müslüman zannediyoruz. Ve her duyduğumuza da bundan dolayı inanıyoruz. Toprak satanlar Hristiyan Araplardı. Bir. İkinci kısımda ondan daha kötüsü şu. Şimdi bu İngilizlerin Filistin'de kurduğu manda yönetimi devam ederken bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında Yahudilerle ortak çalıştı İngilizler. Ve Arap köylerini, Arap şehirlerini yavaş yavaş ele geçirdiler ve baskıyla Yahudilere devrettiler. Hmm. Devrettirdiler demiyorum, devrettiler diyorum. Bak arasında çok ilginç bir fark var. Yani bir araba gidip zorla malını Yahudi'ye sattırmadı bir Müslüman araba. Müslüman araba oradan kovarak onun tapusunu Yahudinin üzerine geçirdi. Bu defa ne oldu? Tapuda yer Hrist- Müslüman Arap'tan Yahudi'ye geçmiş oldu. İşte bu Araplar toprak sattı muhabbetinin çıkış noktası bu.
Evet.
bin dokuz yüz kırk sekiz sonrası İsrail Devleti'nin ilanından bir gün sonra başlayan büyük felaket günümüze kadar devam ediyor. Nekbe sürecinde özellikle bin dokuz yüz altmış yedi savaşına kadar, bu Arap-İsrail savaşlarına kadar olan süreçteki İsrail'in bütün genişlediği alanlar hep Müslüman Filistinlilerin topraklarının gaspıyla gerçekleşti. Evet. Şimdi insanlar şöyle haritalar koyuyorlar hocam. Diyor ki bak Filistin, İsrail Devleti ilan edildiğinde şu kadardı. bin dokuz yüz altmış yedide bu kadar oldu. Bundan sonra bu kadar oldu. İyi de bu büyümeyi ben satarak yapmadım ki. Sen benim topraklarımı gasp ettin. Bakın öyle enteresan fotoğraflar var ki ben bunu sosyal medyada defalarca paylaştım. Bizim bilmediğimiz kasabalar, şehirler çıktı hocam.
Bildiğiniz şehir, yirmi bin nüfuslu, otuz bin nüfuslu, elli bin nüfuslu şehir var. Günümüzde yok. Çölün ortasında kalmış. Ve diyorsunuz ki bu şehir nereye gitti? bin dokuz yüz elli beşte fotoğrafı var, bin dokuz yüz altmışta yok. İsrail buldozerlerle gelmiş, halkını sürmüş ve şehri tamamen yıkmış. Hmm. O halkı nereye sürmüş biliyor musunuz? O halk işte Gazze'liler. Yani şu an Gazze'de yaşayan, işte net rakamını bilmiyorum. Ne söylesem doğru olmayabilir.
iki milyon deniliyordu.
üç milyon, iki milyon, diyelim ki iki milyon kişi. O iki milyonun iki milyonu da Gazze'de yaşamıyordu yüz yıl önce. O insanlar İsrail'in e, Filistin topraklarında yaptığı gaspla sürdüğü insanlar. Bunu bütün Gazze'lilere sorabilirsiniz.
Tabii.
Mesela bizim insanımız bunu da bilmiyor. Dolayısıyla ne, ne Filistinli ne bunun özelinde Gazze'li Yahudi'ye toprak satmadı.
Evet.
Niye satsın? Ve demin çok güzel bir şey söyledin. Son cümlemde bu olsun. Bir adam önce toprağını satıp niye sonra o toprak için savaşır ki? Deli mi bu adamlar? Yani akıl mantık işi değil.
Öyle.
Hem toprağımı satacağım sonra gidip de savaşacağım. E satmam o zaman. Mantıksız yani, anladınız mı? Bir tez var ve tez saçma.
Peki hocam Osmanlı dönemindeki tapular dikkate alınıyor mu? Bunu şunun için soruyorum. Bizim ülkemizde dahi mesela bazı hanedan mensuplarının Osmanlı'dan kalma, ailesinden kalma tapuları var. Davaları devam ediyor. İşte yalılar var, köşkler var. Hanedanın malı olarak Cumhuriyet'e devredilmiş. Cumhuriyet bu malları yeni Türkiye Cumhuriyeti'nde işte tapulayıp satmış birileri, almış orayı da. Şu an ikinci, üçüncü kuşaklar oturuyor. Osmanlı Hanedanı'nın orijinal Osmanlı tapusu elinde bulunan hanedan mensupları bugün o köşkleri, işte ata hakkı olan köşklerine, yalılarına oturamıyorlar. Mahkemelerde bilmiyorum nasıl cevaplar veriliyor ama Osmanlı tapularını biz zannederim şu an direkt olarak tanıyamıyoruz, tanımıyoruz ya da.
Tabii.
E, Filistin'de, e, İsrail nezdinde bu durum nasıl acaba? Osmanlı tapuları dikkate alınabiliyor mu?
Kesinlikle dikkate alıyorlar ama işlerine geldiği gibi.
Hmm.
Yani bir Müslüman Filistin'in açtığı davada Osmanlı tapusu geçersiz sayılırken hı hı. o bölgede yaşayan Hristiyan bir Arap'ın ya da Yahudinin açtığı dava çok net bir şekilde Osmanlı tapusu kaynak gösterilerek kullanılıyor.
Hmm.
Yani ve buna yol açan da e, İngilizler. Evet. Aslında bizim kaçırdığımız bir olay var. Son olarak şunu da söyleyelim. Bizim Filistin Filistin topraklarında bir korsan İsrail devletinin kurulmasının en büyük müsebbibi yine İngilizlerin bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz kırk sekiz arasında kurduğu Filistin manda yönetimidir. Oradaki o yönetim İsrail'in bütün altyapısını hazırladı. Nasıl hazırladı biliyor musunuz? Altyapı kelimesini sadece yol, su, elektrik olarak zannediyor bazıları. Altyapı derken hem halkın dönüşümü sağlandı, hem resmi dairelerin dönüşümü sağlandı, hem arazilerin dönüşümü sağlandı. Yani dünyanın her tarafından Yahudilerin buraya gelmesine uygun altyapı yapıldı. Hmm. Bütün tapular, Osmanlı tapuları güncellendi. İşlerine gelmeyen Filistin tapuları yakıldı. Ve ondan sonra bin dokuz yüz kırk sekizde tepsi içinde, altın tepsi içinde İsrail Devleti'ni yine İngilizler kurdu. Bunu net bir şekilde söylüyoruz. İsrail Devleti'ni İngiltere kurmuştur.
Hocam son soru olsun. Osmanlı Gazze'den Ne zaman çıktı? E, nasıl çıktı diye bir soru sorsam size. Çünkü gerçekten dramatik hikayeler var. Osmanlı'nın oradan çıkması e, noktasında da çok dramatik hikayeler var. E, günümüze uzanan Osmanlısız bir Gazze'nin de e, halen devam eden dramatik bir hikayesi var. Neler söylersiniz son kapanışta?
Osmanlı vatan toprağı Gazze'den Birinci Dünya Savaşı'nın son evresinde çekilmek zorunda kaldı. Osmanlı, Almanların yönlendirilmesiyle aslında baştan çok başarılı olacağı öngörülmeyen bir kanal harekatına girişti. Ve kanal harekatının derdi şuydu: Süveyş kanalına geçip ondan sonra Mısır'ı ele geçirmek. Ve bununla ilgili Osmanlı Almanların maalesef etkisi altında kaldı. Alman kurmaylarının etkisiyle bu bölgede bir harekat yaptı. Ve bu harekat ters tepti. Çünkü İngilizler Mısır'da çok güçlüydüler ve Osmanlı artı Alman kuvvetleri burada yenildi. Ve ondan sonra bin dokuz yüz on yedi ve bin dokuz yüz on sekiz başıyla itibaren ilk olarak bu hattın geri geri çekilmesi başladı. Gazze'de çok büyük İngilizlerle bir savaşlar yaptık. Öyle büyük savaşlar yaptık ki bu savaşlar pek çok fotoğraf fotoğraf karesine ilham oldu. Bir fotoğraf var çok dramatik bir şekilde. Ben bunu sosyal medyada paylaştım. Burada fotoğrafı sadece şöyle anlatayım. Bir Mehmetçik elinde el bombası, el bombasının pimini çekmek üzereyken İngiliz kurşunuyla şehit edilmiş. İngilizler bunun fotoğrafını çekmiş ama fotoğrafta bir ayrıntı var. Bizim askerin ayağında ayakkabı yok.
Hmm.
Bizim askerin ayağında ayakkabının olmamasının sebebi bizim teçhizat eksikliğimiz değil hocam. İngilizlerin bizim askerin ayakkabısını çalması.
Hmm.
Çok enteresan hikaye. Bizim şehitlerimizi soydular. Yani karşımızdaki düşman o kadar alçak bir düşman vardı ki şehit ettikleri Türk askerlerinin üzerindeki kıyafetleri, ayakkabılarını alıyorlardı. Ve biz Gazze cephesinde çok direndik. Nasıl direndik? Çünkü bizim Gazze hattında Sultan Abdülhamit Han cennet mekan, onun yaptırdığı Hicaz Demiryolu'nun bağlantılarıyla biz bu bölgeye mühimmat yollayabiliyorduk. Hmm. Mesela bir Şeba istasyonu aktifti. O bölgede pek çok Kudüs hattı aktifti ama demiryolu ikmalinin kesilmesi ve Osmanlı'nın bu bölgede zayıflamasıyla beraber İngilizler dalga dalga gelmeye başladılar. Çünkü İngilizler şunu fark ettiler. Biz Kudüs'ü ele geçirirsek İngilizler, İslam dünyasının en büyük bir moral bozukluğu ortaya çıkaracağız ve Hristiyan dünyasına da büyük bir zafer. O yüzden bütün ağırlığını bu cepheye verince Osmanlı burada tutunamadı. Hı. Ve Kudüs'e kadar çekilip en son Kudüs'ü boşaltmak zorunda kaldı. Hocam ben size son olarak bir bomba bahsedeyim. Pek çok kişinin bilmediği çok enteresan bir şey ve bununla kapatalım. Bizim Birinci Dünya Savaşı'ndaki en büyük müttefikimiz kimdi? Almanlar. Biz Kudüs'ü İngilizler ele geçirdiğinde son Osmanlı askerleri Kudüs'ten çekildiği gün, bizim Kudüs'ü İngilizlere bırakmak zorunda kaldığımız gün Almanya'da bir gün boyunca çan çalınmış. Zafer çanları. Hmm. Almanlar bizim müttefikimiz hocam. Bakın Kudüs İngilizlere geçiyor diye bizimle beraber İngilizlerle çarpışan Almanlar seviniyor.
Karşıdaki ittifak o kadar enteresan ki, yani sen Müslümansan seninle beraber gözüken bile aslında karşı taraftan oluyor. Kudüs bunlar için o kadar önemliydi. Hem bizimle çarpışıyordu ve aynı zamanda kaybetti diye seviniyordu. Ve o Kudüs bizim ardımızdan çok büyük bir acı bıraktı. Ve ben hep şunu söylerim. Osmanlı'da, Orta Doğu'da kaosun başladığı gün, huzurun, barışın ve o refah günlerinin bittiği gün Kudüs'ün düşüşüdür. Kudüs'ün düştüğü günden itibaren, yani Kudüs'ün düşüşünden itibaren Orta Doğu'ya hala huzur gelmedi hocam. Hiçbir zaman gelmedi. Yani Müslüman Türk oradan çekildi ve artık Orta Doğu'da kaos var.
Maalesef. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, gönlünüze sağlık, eksik olmayınız.
Eyvallah.
Aziz izleyenlerimiz, tarihçi, yazar Sayın Mehmet Dilbaz hocamla birlikteydik Filistin gündeminin bu bölümünde. Kendisiyle birçok meseleye dair Filistin'i masaya yatırıp konuşmaya gayret ettik. İslam'ın dünyayı aydınlatmasıyla başlayan, özellikle Filistin'in, Gazze'nin fethiyle birlikte aydınlanan ve mutlu başlayan o hikaye, biz inanıyoruz ki son bir Müslüman dahi kalsa Filistin'de, Gazze'de yine mutlu nihayete erecektir. Duamız da bu yönde. Filistin gündeminin yeni bir bölümüyle tekrar buluşuncaya dek sizleri de Allah'a emanet edelim. Hoşça kalın efendim.